Merhaba arkadaşlar, Tırnak Perisi'ne hoş geldiniz. Bugün puantiyelerden oluşan bir tasarım yapacağız ve bunu yaparken sadece tığ kullanacağım. Pembe, mavi ve sarı renkleri seçtim. Önce tırnaklarımı tamamen beyaza boyadım. Kurumasını bekledikten sonra pembeyle noktalar yapıyorum. Hepsine pembe noktaları yaptıktan sonra diğer renkleri geçeceğim. Tekrar iki sıra sarıyı yine pembelerle aynı hizada koyuyorum. Tırnağınızın boyutuna göre kaç sıra koyacağınız değişebilir. Benim tırnaklarım kısa olduğu için maviyi bu tırnağa bir sıra koyuyorum. Ama hepsinin aynı görünmesi önemli. O yüzden hepsine sadece bir sıra mavi koyuyorum. Son olarak her zaman olduğu gibi mutlaka yine bir kat kurutucuyu sürerek hem çabuk kurumasını sağlıyorum hem de noktaların pütürlü olmasını engelliyorum. Çok güzel ve sevimli bir tasarım oldu. Ben üç renk kullanarak yaptım. Siz her sıraya farklı renk kullanarak da yapabilirsiniz. Gökkuşağı gibi görünecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.